Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlangıç yapıyoruz. Kutsal Roma İmparatorluğu serisine başlangıç yapıyoruz. Biz neden savaşla başladık ki? Neyse. İlk öncelikle şu şeyleri yapalım. Hansbeck. Şunları bir güzelce ele geçirelim. Yüce Rabbimin izniyle. Sen de gel. Şöyle hızlıca. Çok güzel. <clears throat> Tamam, şimdi orduyu dağıtabiliriz. Barışlarımızı imzalayalım hızlıca. Normalde de az önce de video çekmiştim. Kayıt almamış. Bana bir kayıt etme uygulaması da önerirseniz sevinirim. Bu arada Aragon'la ilişkilerimiz mükemmel. <coughs> İttifak teklif etsek bayağı şey yapıyoruz işte. Neyse. İlk önce şuradaki orduları aldık mı? Aynen. Hızlıca asimile işlemlerini halledelim. Bu part 1. Part 2 için like atıp abone olmayı unutmayın. Artık bir 50 abone olalım da şu şeyin bir canlı yayını yapalım. Bu Fransa Krallığı ile Aragon her zamanki gibi savaşa girişmiş. Hiç şaşırmadık. Oo, Avusturya. Yavaş ol arkadaşlar. Şu anda dünyada birinciyiz. İnanmıyorsanız gelin bakın. Dünyada birinciyiz arkadaşlar. Ve Avusturya'yı yenersek üçüncülüğü de kime veriyoruz? Bakalım. Üçüncülüğü Eze eyaletler olarak inşa edilmiş yapılar olarak Avusturya. Biz neredeyiz lan? Oha! Lan! Lan! Biz niye bu kadar gerideyiz? Neyse, ilk öncelikle şu toprakları bir ele geçirelim, sonra bakarız. Şu Avusturya'yla da bir ilişki geliştiremedik ya. Şöyle ama ilk şu Bohemia işte Bavyera'yı alıp başlayalım hızlıca. Da bizim daha asimile işlemlerimiz tamamlanmış ki ya. İstikrar, eyalet istikrarına bakalım. Oho. <coughs> Daha 30 tur falan var. Hızlı hadi, hızlı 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 hızlı. Dünyada birinci olmak. Aha, salgın var. Bu kim lan?
Lan Ulman'ı fethetmiş. Vay Augsburg'a bak sen ya, neyse. Bizim için güzel. Eyalet istikrarı tamamlandı mı? Aynen, çok güzel. Şimdi şuradan istihdam edilebilir nüfusa gidelim. Şuradan şöyle güzel bir nüfusla paralar, işte asker falan basalım. Malum büyük savaşa giriyoruz. <coughs> Hastayım yani. Özür dilerim videoda sesim kötü çıktıysa falan. Tamam, şimdi oraları döşeyelim hızlıca şöyle. Bu arada önerileriniz varsa önerilerinizi de kesinlikle kulak asarım. Şöyle. Ha, bu arada okulunuz nasıl gidiyor arkadaşlar? Nasılsınız okulda yani, iyi misiniz, kötü müsünüz? Bir sorayım dedim. Okulunuzun nasıl olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen Bavyera Krallığı'na şuradan güzel bir savaş ilan edelim. İyisin hoşsun ama bize bir şeysin. <clears throat> Zorluksun. Güzel. Biz güçlü orayla girmişiz ha. Adamlar hiçbir şey yapmamış ki. Çok güzel arkadaşlar. Kutsal Roma kim lan? <coughs> Arkadaşlar. Floransa Cumhuriyeti. Oğlum Bavyera sana hiç yakıştıramadım ya. Koskoca Koskoca Bavyera. Gitmiş küçücük bir 31. sıradaki Bavyera Floransa Cumhuriyeti'yle mi şeyde ittifak yapmış. Mal ya. Neyse. Yağma yapmıyoruz. Günahtır arkadaşlar yani, ayıp yani. Yapmayın siz de yani ha. Uyarırım. Tabii yani ekonominiz kötü. O zaman bir şey diyemem. Şuraya şu kadar. Şuraya da şu kadar. İnşallah alırız. Güzel. Çok güzel. Arkadaşlar şu anda bildiğiniz Avusturya ile sınırımız var. Ve ki ilişkilerimiz eksi 88. Ve bu ne demek? Aynen öyle. Oğlum benim bunlarla Maragon'la ilişkilerim niye eksildi ya? Bu ne demek arkadaşlar? Çok doğru. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Ben şu toprakları almayacağım. Kalan şeyleri savaş tazminatları falan alırız.
<coughs> Şöyle vasalımızı yaptık. Daha iyi. Bizim için daha iyi. Ama bizim onlarla yine bir sınırımız var. Hı. Şimdi arkadaşlar 6 dakika olmuş. Az. 7, 8. 10. dakikalarda durduracağım. Size bir soru. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Doğuya, batıya mı ilerleyelim yoksa Avusturya Arşidüklüğü'ne mi ilerleyelim? Şu beyaz olan yer Avusturya Arşidüklüğü. Tabii okuma yazmanız varsa. Yoksa İsviçre'ye falan mı ilerleyelim? Yorumlarda yazın. Şimdi son olarak bir dünyadaki gelişmelere bakalım. Şu anda biz birinci sıradayız tabii ki. Nüfus puanımız 10, nüfus puanımız 17. Oha, Avusturya Cumhuriyeti geçmiş. Ekonomik puanımız 43, prestij 20, toplam puanımız 100. Aragon'un 99. Onları geçtiğimiz tek yer nüfus. Ekonomik puan işte, pardon. Ya bizim biriyle ittifaklık imzalamamız lazım. Avusturya'ya karşı. Şimdi <coughs> bunlar 5. sırada. Bunlar 11. Şöyle güzel bir Kutsal Roma ittifakı kurmak istiyorum. Bunlara işte birilerini ekledikten sonra ilişki 9202 kişilik. Yanlış duymadınız ha. Gerçek. 9922 kişilik. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar ben videoyu burada durduruyorum. Yorumlarda bana ne yapmam gerektiğini yazın. Çok acil. Bay bay.